Arkadaşlar. WİTHERET Player geri döndü. Evet. Sonunda. Öldüm mü kaldım mı belli değildi. Ama arkadaşlar yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Sadece hesapla alakalı sıkıntılar oldu. O yüzden başka bir telefon aldım. Yani artık Brawl Stars videosu çekebileceğim. Yeah boy.
Can't believe I have to do this.
Edgar'a mı oynasam ya? Arkadaşlar istediğiniz bir karakteri yazın yorumlara.
This is gonna be lit.
Videoda full onu kasacağım. Evet, video o kadar uzatacağım arkadaşlar. Ve o kadar söylediğiniz karakteri o kadar fazla kasacağım ki yani şey olacak. Soygun gireceğiz arkadaşlar. Tamam, soygun girdim. Ya oğlum hayatımda ilk defa BS videosu çekiyorum lan. Çok garipmiş lan. Neyse zaten normalde de BS oynarken konuşuyorum. Güzel. Bu arada arkadaşlar kostüm güzel. Oğlum bu adamın kostüm ne la? Oha. Ne yapıyorsun lan? Görmedim adamı. Arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum ya. Kötü oynayabilirim yani. Baba pro öldürebilirim ya. Dislike atmayın. Videodayken arkadaşlar toksik yapmadığımı düşünmeyin. Çok toksik bir insanım yani. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada belki arkadaş eklemek isteyen falan filan isteyen. Hangi kodum var? Ne yapıyorsunuz? Bastım.
Bana şey mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz yapın. Hiç umurumda bile değil. Okey mi? Okeyseniz bir maç daha girek. Bu sefer hangi karakteri gireyim ya? Oğlum hiç fikrim olmadı. Bir anda pat diye girdim videoya. Ne yapacağımı bile belirlemedim daha videoda.
No one drowns when I'm around.
Neyse baz oynayayım bari. Lan yanlış yer. Hangisini seçsem şunu seçeceğim. Hoppa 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 hoppa. Habala cubala cugala. Ne ara 3 dakika oldu video ya? Alt üstü bir maç attım be. 3 dakika olmuş ama video.
No one drowns when I'm around.
Herkese şu uçma şeyi var. Uçma şeyi ne?
Rule violation.
Herkes de var, bende yok. Bir tek bende yok ya.
You can't save everyone.
Oğlum maç çok kolay oldu ya galiba. Galiba değil, direkt
I'm gonna right you up.
Lan oğlum kafa gitti benim ya.
Another day, another life saved.
Arkadaşlar bu arada
Nobody like me.
<laughs> benim zor bulma şekli ya. Zortuyla.
For aid. You can't save everyone.
Öldürdüm en azından. Çünkü ben çok farklı baba.
Another day, another life saved.
Çok boş bir karakter ya. İşte bana ne ya.
I blame the suit.
Boyum ben sizlere. G artı ulti G.
Baba Piro. Şu an Brawl Stars'ı sürekli oynayanlar şey diyor. Ya şey, ne Baba Pro'su oğlum, yürü git lan falan diyordur kesin.
Let the saving begin.
Bana göre ben Baba Piro'yum arkadaşlar. Bana göre öyle. Yani
Launching into battle.
bir maçta Surge atalım. Bir maç Surge atacağım ve videoyu kapatacağım. Yani yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Hangi karakteri oynamamı istiyorsanız yazın. Ben size gösteririm ben karakterlerimi. Nasıl? Ne yaptın? Oraya mı atacağım? Neyse. Arkadaşlar kontrol. Arkadaşlar bir keresinde yapmışım ben bundan ya. Çok zor bir şey.
Recalibrating space laser.
Yani ölüyorum galiba. Arkadaşlar galiba
You are Stardust.
Arkadaşlar dışarıda birisi gibi neden
Laser.
ben ne yaptım? Ha yapıyor. Ya sen hayırdır lan? Evet. Yorum yapmayarak
You are Stardust.
maç kazanıyorum arkadaşlar.
Mayday, mayday! I'm all out of space juice.
Ben ne yaşadım?
Powered up and ready to cry! Maximum charge!
Yani cici. Benim bilgilerimi görüyor musunuz arkadaşlar? Benim çok bilgi olduğu için. Neyse.
Intergalactic
Yani son olarak şu hesabı göstereyim. Şöyle hesap. Böyle azabımız böyle. Bunları göremezsiniz. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda hangi karakteri oynamamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Videoyu nasıl kapatıyorduk ya? Heh. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya nasıl abone olacaklar? Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de açın. Yani video atarsam haberdar olmak için. Yani bu kadar. Hadi bye bye. Bye bye kardeşler.